Yani Shaco mainlerin Allah belasını versin demek istemiyorum ama bileydim Shaco alacağını, başka bir şey alırdım. Shaco ne ya? Karas'ta oynamaya alışmamız lazım gibi. Bu maçta ne kasacağız? Yine one shot kasarım da Shaco'yu ulti mi geliştirelim, Q mu? Chat chat chat. Ulti mi Q mu? Bence ulti daha iyi. Shaco zaten sıkıntılı. Aşure getirdim, kapıyı aç. Annem fena aşure yapar, hiç yemem. <laughs> Allah'ım, 1,5 milyon Shaco. Yayının ilk maçında neden karşımda? Hayır ya, Shaco'lar çok kötü ya. Invade atıp kutularını da bozamayız bu takımla. Oğlum mental çöktü. 1 Udyr, 2 Shaco, 3 Bard, 4 başarılı bir team o. Bir de AD kasıyor ya. Oğlum adamlar burada burada. Shaco'nun kutuları var. Güzel, birazcık kutuları ayarladık. Arkadaşlar özür dileyerekten 1 litreden bardağa koymayıp kola içeceğim. Tek yaşıyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın yani bardağı koy, bardağı yıka falan, imkansız işler bunlar. Masamda niye peçete var sormayın, lazım oluyor. Bir E aç yavrum, Q da olur. Adamsın sen, vazgeçtim değilsin. Shaco'can ne yapar ya? Shaco'yu göremedik sanırım ya. Bot lane diyor ki bana gank at. Ben o yüzden Shaco'dan önce gank atmak için buraya doğru ilerliyorum. Ve Shaco'nun buraya gelmesini istemiyorum. Bak buraya smite atacağız. Hızlı bota gank atacağız. Normalde kuşları alırım, bunu alırım. Golem alıp 4 olurum. Anladınız mı? Bu sefer farklı bir şey deniyoruz. Erken gank atmak için. Flash'e flash. Bye bye. Hemen Shaco gelmeden buraya. Now smite o. Sen nesin oğlum ya? 16 CS Shaco. Double buff. Bak ormancıysan düşünmeniz lazım arkadaşlar. Ormancıysanız düşünüp farklı çözüm... <coughs> Tamam, konuşmayacağım. Çok yaşlandım ya. Ya ormancıysanız kazanmak için farklı yollara başvurabilirsiniz. Hep aynı şeyi yapmayın. Aynı karakteri oynuyorsanız bile. Anladınız mı? Anlamadınız. Ben de anlamadım. Şimdi farming yapacağım. Ama farming yerine bota bir tane daha gank atabilirim. Çünkü double flash aldık. Normalde bütün ormana dönerim. Totemleri olup olmadığını bilmiyorum. Twitch de mid'e gitmiş zaten. Şöyle bir şuradaki kuşları alalım. Aslında reset de alabilirdim ama. Bu çalışıyor mu? Ne diyorsun sen? Oy! Oğlum Team win almak istiyor bugün. Aman tanrım ya. Siz böyle oynarsınız da ben size oyunu kazandırtmaz mıyım? Top lane gank istiyor mu yoksa şuraya alıp base atacağım? İstemiyor gibi. Metin 2 yazıyor lan. Metin 2 Ape Lord. <laughs> Ape Lord. Q'ları buna çevirelim. Smite'ı gerisini atarız. Shaco topa gidebilir şu. Aha gitti bile. At Ghost'u. Ghost'u yokmuş.
Çok iyiyim ya. Böyle deyince ego tavan bilmem ne. Birazcık egonuz olacak tabii. Kendinize güvenin arkadaşlar. Yoksa bu işin yolu yok. YouTube izleyicileri için diyorum. Kurtlar ya da golem ya da bot lane daha iyi. Aha, bot lane'e gerek yok ya. Nice. Nice nice nice. Wolf hoş geldin. FF. FF gank'i bu arkadaşlar. Bu gank FF gank'i. Bu demek oluyor ki ICBA. Oyunu trollüyorum demek yani. Şuraya E atılır. Hepsine tek tek oto atmayacağım herhalde. Devam ki. Direkt kurt, blue, sonra bu. Kurt, blue, scuttle. Devam ki. Ama blue'dan önce bir scuttle görülür ya. 4 level Shaco onu almak istemesin. Hatta ve hatta bir şey diyeceğim, adam golemlerden mi başladı lan? Karşı kırmızıya gidelim diyecektim. Ay, ulti açacaktık, neyse. Karşı kırmızıda görüşürüz Shaco. Sen ultini açmadan sana bir girelim. Dün çok kötüydü solo queue ya. Bugün biraz toparlamışız. I'm coming. Sakın benden kaçayım deme. Flash'ı yersin. Oğlum Shaco kudurdu. Report diff jungle, thank you. 8 dakikada jungle diff atak Creed. İşte bu kadar. Challenger'a kasıyoruz. Daha 700 LP'miz falan var. 650. Hop. Bu çocuk altı olmadan içinden geçmemiz lazım. Ver görüşü. Aha. Oğlum çok... <laughs> Adamın gerçeğini öldürüyorum. Adamın çöpü beni öldürüyor ya. Çöp Shaco. Öyle bir şey olabilir mi ya? Ben orada 200 IQ doğru seçim yapmışım. Adamın kopyası beni öldürüyor. Vahit free kill'leri sever. Totem olma ihtimaline karşı. Nasıl yani? Ay. Elim kaydı, tamam. Tamam. Ya şurada totem olabilir diye, şurada totem olabilir diye erken attım agalar. Erken attım çünkü totem olabilir diye düşündüm. Şu an Shaco büyük ihtimalle top lane'e gank atacak. Son bir gank'i. Başarısız olunca çıkacak oyundan. Ben burada gidip de Shaco buradayken alamete vurmak istemiyorum. I'm coming bro. Totem olsaydı Umbra aktifleşir. Onun bir menzili var diye biliyorum ya. Kanka E 2 saniye. Okey. Okey, not bad. Bence Shaco golemlerini alsın. Sonra gelsin bana free kill versin. Topa gank atmazsa. Aa, o durursa topa gank atar. Hadi ultiyi harcayacağım.
Golemlerini almamış. Kill beklemiş. Daha mantıklı, zaten kasamıyor. Biz şu an kardeşim ver şunları da. Şu şey vardı. Ben bu Zyra'ya ayar oldum şimdi. Ayar oldum yani. Aldık gibi oyunu ya. Yani top lane ne durumda? Takılsın. Karşı taraf hala oynamayı denediği için onları tebrik etmek istiyorum. Gerçekten ejderi almaya mı çalışıyor? Yo. Onlarla uğraşmayalım bir ya. Base atayım. Base. Bunu alıp eşyamızı tamamlayalım. Çok güzel bir eşya değil bence Shaco'nun karşısında ama yine iyi, karşıda Ahri, Zyra, Draven falan var. Çok param vardı. Oh shit. Okay, not bad. DC patch var, bekle. Kankam. Alameti 14 çift 0'da atamamışız. Benim başarısızlığım. Mid XP'lerini de alalım ya. Boşa gitmesin.
Selamlar abi, bir Zeitnotlu o gelse keşke, en sevdiğim iki yayıncı gülümseyen surat.
Gelir belki. Birkaç kere solo queue'da denk de geldik Zeitnot'la. Zayt God. Herkes shutdown'ları verdi, adamlar F atmayabilir. Bence burada bir kill kovalayalım. Zyra buralarda mı? Alamet açılmalı bence. Alın şunu siz. Oha, nereye açtı lan? Base atmadan ufak bir altın. Kendi çapımızda. Low ile jungle önerir misin? Nerf yemesine rağmen Master iyi bence. 2-0-0 oynayan bir Renekton FF tuşuna basar mı? Soru işaretleri. Bir saniye kanka. Ben bu çocuk benim hiç hoşuma gitmedi. 10. kez kesmeye gidiyorum. Yani değerli olan yanındaki minyonlar, onlar değil. Bzzz. Al al minyonları. Bana vurmasan oğlum. Şşş. Allah Allah. West'te yüksek elo'da script oynayamaz arkadaşlar. Direkt banlarlar. Prolar falan var yani. İyi ki benim takımda değildi. Draven Zyra almışlar. 22 kez ölmüşler. Benim takımımda olsaydı kriz geçirirdim. Dün o kadar kötü adamlar geldi. Üzerine bugün de kaldırmazdı benim bünye arkadaşlar. Neyse, güzel diff. Devam edelim. Canay Onur'u atarım aga. Yani TR'de script açsan ve West'te açsan yüksek elosunda West'teki 10 kat hızlı banlanır. Yüksek elo'da. Makrom nasıl gelişir? Yayınları izlersen benim bence makro olarak güzel bilgiler veriyorum. Yani bir dereceli oynayan bir adam için bence. Ya da işte aynı şekilde yüksek elo anlatıp da oynayan birileri varsa. Ben mesela aşırı anlatmıyorum ama. Chat, taktiği gördünüz mü? Bak aynı Draven. 10. kez kestim, mentali patladı, şimdi içinden geçeceğim. Bu sefer siz için farklı bir şampiyon alayım. Kha'Zix OTP demeyin. Kha'Zix OTP demeyin yani.
Chat, Diana alacaktım da adamlar 2 AP seçti bile, alamam. Abi Kha'Zix ya, aynı şampiyon aynı şampiyon kafasına bakmayın. Ben burada elo kasmaya çalışıyorum. Farklı şampiyonlarla oyun oynasam gider başka hesapta oynarım. Diamond'da oynarım West'te mesela. Şu an amacımız tırnaklarımla kendimi yukarıya taşımak. Anladın mı? 360 LP'yim, aptal gibi bir elo. Ama en azından 100 LP'den iyidir. Orada çok daha aptallar var. Şu an 360 LP'den birazcık daha tırmanıp böyle 400-500 LP tamam abi, sporcular selamünaleyküm. Ultimi geliştirelim. Master Yi var. <laughs> Yani bilmiyorum ki Q'da kesmiyor, ulti de tutmuyor bu adamı. Ben bu oyunda ulti geliştireyim ya. Şimdi aynı Draven mı değil mi ona bakalım bence. 500K Master Yi. Aynı Draven değilmiş ama NT bence. %60 win rate, Master 200 puan Master Yi. Morgana 470 LP bir kere oynamış. Tam bu adam feedler bence. Master Yi zaten köpek gibi win alıyor. Baksanıza Master Elo'da adama bakın. Yani çok zor ya. Yuumi ile birleşince çok zor olacak maç. Okay, try to get Yi down early. Yani kırmızı çarp hadi alayım. %10 %10'dur. Tutsun birazcık. Master Yi'yi takip et ve erken oyunda patlatmamız lazım. Her türlü botu kazandıralım bence. Onu kıracak büyük ihtimalle ama kırsa bile redden başladığını bilsem yeter. <laughs> Okay. Okay bro. CC gelsin diye Amumu aldılar zaten. Güzel pick bence Amumu. Ama her türlü QSS alacak yani. Buff da yedi. 1.1 milyon Yuumi varmış lan. Demek ki 1.1 milyon Yuumi ile bu elo'ya çıkabiliyorsunuz.
Bu Master'ı bir tokatla be Vahit abi.
Lazım lazım. Olan o yani. Zor ama ya, imkansız değil yani. Bot lane ittirirse bizimki farklı yollara başvuracağım. Ölür galiba ya. Aynen öldü. Farklı yollara başvuralım her türlü ya. Ama zor olacak. Gerçi bot lane'e de gidebilirdik ya. Bu totem mi attım Morgana? Sakın. Bye bye. Nice. Push istiyor musun? Okey, istiyor. Takımım ölmedi. Belki bota gideriz kırmızı öncesi. Kanka manyak mısın ya? Yani kanka flash Q, it's easy. Yemin ediyorum flash Q atması lazımdı. İkinci Q da tutacak zaten. Niye flash Q atmadı ya? Top lane kill verdi. İstedikleri gibi olacak oyun. Double support master'ın karşısında çok oynadım. Erkenden bütün avantajları toplamamız lazım. Vakit harcamayalım ya. Nice. 30 CS'i var. Acaba benim Gromp'umu mu aldı Pezo? <laughs> Ne yapıyorsun lan? <clears throat> Ananı. <clears throat> Tamam aldı. Polonyalı pezo seni. Onu kesin kes, mentalim patlar. Tak tak. <laughs> Arkadan dolaş, arkadan dolaş kaçar. Nice. Chat beynim kanadı, ne yapıyor adam? Gelmiş kuşlarımı falan alıyor. Hayırdır oğlum? <laughs> Burada Gromp'umun olmama ihtimali var bence. Nice. Top lane bir tane daha dive yemesin. Şuraya bir pembe atalım. Haber edeyim adama da bak pembe var diye. Topa gank atmak istemiyorum. Takılın. Gank istiyor musun? Olur. Sarar kanka. Sana bir gank de atalım ama totemli olduğuna eminim. Arkasına girelim. Flash yoktur bence. Bait. Manyak. Kanka. Beni keser. Alt tarafı tek yapman gereken şey portakal yiyip yürümek kanka. Ya yemin ediyorum benlik bir şey değil ya. Adam erken öldü. Flash'ım adamın arkasına düştü. Yoksa hareket güzeldi. Heal alacaktım, ölmeyecektim. Q ve auto atacaktım güya. O flash'ın amacı heal almaktı. Yani gerçekten benim de beynim durdu. Neyse sıkıntı yok. Q geliştirdim. Lazım olan bu gibi. Ya keşke bunu kesmeye gitseydim. Oğlum TM beni sıkıntıya soktu ya. İçim gerildi, bu maçı kaybederiz bence. Çok negatif olmak istemiyorum ama öyle gibi yani. Ne yapıyorsun oğlum adama? Nice. Nice nice nice. Master'a bak. 200 IQ bir şeyler denedi bize. Çok iyi. İyi ki ölmedik. Bir shutdown, bir kill, bir şeyler versek o adam oyunu öyle bir taşıyacak ki. Biri bota yardım etsin de. O adam bunu tutsa aslında biz kırmızı buff almış mıyız? Almış, kırmızısını almış bu adam. Mid lane de kesti. Bot lane ölmezse bizde gibi. Bence Master Yi'nin Dragon'a gitmesi çok muhtemel. Dragon'a bir totem fena olmaz. Aha. Gel gel. Gel gel. Help. O kadar çok Master OTP'ye karşı oynadım ki chat. Bu yine lethal tempolu. Keskin sağanak olsa direkt ölüyoruz. Raven'ı kesmemiz lazım. 200 stack'i varmış. Şimdi bot lane artı ejder oynayalım ama pembem yok. Bence kalkan kıran eşya artı eşyayı almamız lazım. Sonra okey. Master Yi topta ise bence direkt ejderi alalım.
Kill takasları hiç iyi değil. Dive atmamız lazım bota. Daha mantıklı. Ama beni görebilirler. Şurada totem oluyor genelde ya. Dive, bir sonraki wave dive. Dive next wave. Mid de gelebilir. Ölme be. Nice. Alameti atıyorum abi. Tanklasın. Morgana büyük ihtimalle geliyor. Şu var mı? Yok. Nice nice nice. Biraz heyecan yaptık ya. Bir flash Q mu gelecek Morgana'dan? Yok. Al bunu. Botu kurtardık. Draven stacklerini alamadı. Çok iyiyiz şu an. Artı ejder alamet. Anlatamayacağım kadar iyiyiz şu an. Şu an base atmaktansa bot side dönelim. Bu arada bazen böyle dışarıdan düşünüyorum chat. Ve tryhard oynamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Umarım okeydir yani yayın mayın. Bunlar midde bir play deneyecek. Arama çevirip oyunu kazanmasınlar. Şu an ekstra bir şey denemeye gerek yok. Master Yi mavisini almaya gidiyor. Şimdi bizim bot lane topa gittiği için onların arkasında oynamam lazım. Topa ben de gitmeden önce bir base atayım. Top side dönüp topa yardım edelim. Bir rivayete göre Creed Butcher oynamazsa çekirgeye dönüşecekmiş. Ankam. Oyun bitti. Master Yi Blue'sunu alıyor sanıyordum ben. Bitti bitti, oyun bitti. Onu da alırsa zaten. Ne diyorsun sen ya? Şaka yapıyorsunuz. Belki Gromp'umu alır dedim ya. İstediklerini aldılar. Ya benim gelmemi bekleyemediler. Yani Burst'le keseriz bence de kalkanı olacak adamın. Yani Yuumi ile beraber olacak ikisi. Bizim grup olmamız lazım ya. 11'de ulti geliştireceğiz. Ya şu an takımın yanında olmam yetiyor ama herhangi bir objektif hiçbir şey yok yani. Diğerleri forcelayamayız bile. Objektif tamam agalar ya. Master Yi şimdi bendeki shutdown'u istiyor bence. Biz fight'ın içinde Morgana'yı, Draven'ı falan ayıklamamız lazım. Çünkü Yuumi öldürmeyecek. İzoleden çıkarıyor içindekini. Orada değiller. Benim blue'umdalar büyük ihtimalle de. Aha, buradalar. Biri totem atabilir. Bota dive mı atacaklar anlamadım ki. Nice. Benim canım çok düşükmüş ya. Yani alamet var, ejder var. Ejderi saldık. 11 olmam çok önemli chat ya. Ulti bayağı iş yapıyor. Ninja Tabi'nin de tutacağını sanmıyorum. Ne alacağız? Bence ayakkabı önemli artık da. Neyse, para yetmiyor. Yok artık, almış olamaz.
Hayır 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 hayır. Ama ultiyi kaçıracak gibi hissediyorum ben nedense. Kesin buralarda ya pezolar. Bir yerde böyle pusuyorlar bunlar. Master Yi'nin kill'e ihtiyacı var. Beni kestiği anda bitiyor oyun. Vur vur baitsin sen. Şuradan bir anda çıkabilir de. Baba. Ya yapacağınız işi. Adamlar daha iyi bizden. Ben toteme kendimi göstermek istemedim sadece adamın şeyinden beni görmesini istemedim Oracle Lens'ten. Girecektim zaten. Daha fazla içeri girmesini istedim. Yok artık. Nice. Uf ne vuruyorum lan. Şu midi kıralım artık bence. Tamam güzel. Kırmızısı olması lazım. Giriyor muyuz?
Nasıl nasıl? Nasıl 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 yani?
Nice. Bye. 1.1 milyona.
Nasıl nasıl?
Bye bye.
Nasıl nasıl nasıl?
Şaka yapıyorsun baron mu? Sarabilir.
Nasıl yani?
Oha. Bence boş ya.
Nasıl nasıl?
Yuumi yukarıda. Master Yi aşağıda olabilir. Bu çocuğun zonyası henüz yok. Bana tek atar bu. Kanka ne yaptın? Tek yemeyeyim lan. No ben izlemedim. Ne oldu? Gangplank ne yaptı? Gangplank ne yaptı? Ben izlemedim ya. Dragon'u da verdiler top doğrunu keseceğiz diye. Ya Morgana ultisinde görüş alıyoruz. Yoksa ben hareket hızını alıp çıkarım diyordum. Ayakkabı olsaydı Swiftness kaçardım belki. Buna dive atacaklar şimdi GP'ye. GP'ye dive atarken biz keseceğiz onu arkadaşlar.
Nasıl nasıl? Nasıl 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 yani?
Ha, yanlış yerde duruyor bence. Neyse deneyelim.
Nasıl nasıl? Nasıl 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 yani?
Aldınız onu da ya. Almaktan çekinmem ya. Okey nice yine. At R'yi baba ya. At lan R'yi. Ödüm koptu lan. <laughs> Nice. En mantıklı eşya ne şu an? Bence hareket hızı okey. Yo mu? Da bizimkiler öldü mü? Yo. Ben böyle ekstra temkinli oynuyorum arkadaşlar. Çünkü daha önce çok Master Yi'den tokat yedim yani. 10.000 altın fark yaratıyorken yine tokat yemişliğim var yani.
Ulti başınaydı ama 30 saniye zaten. Death'ten en mantıklı eşya bence de. Master Yi varken iyi dedin. Ama inan fark etmiyor ya bir yerden sonra. İnan yani. Okey, oyuna devam ediyorlar. Kanka. Ne yapıyorsun lan manyak? Okey. Q yersem ölürüm. <clears throat> Okay, nice. Ne diyorsun ya? İyi ya. Öl lan artık. What? GG. En çok kill katkısı bizde. Kha'Zix Yi'ye para verdi. <laughs> Vince. <laughs> Thanks Yi. <laughs> 20 PayPal as we spoke. <laughs> Ben Master Yi'ye para vermişim bana win trade atsın diye. <laughs> Çok belli diyor Yomi. Artık nasıl tokatladıysam. What? Ya sadece yapabileceklerini öngörmeye çalıştım ya. Çok oynadım Master Yi'ye karşı. Ama iyi Master Yi. Kendilerini feda ederler. 3 level'da dive atıp 2 kill alıp ölmeye bakarlar. Bir bile okey. Para paradır. Öyleler Master Yi oyuncuları. Psikolojisinin içine giriyorum yani. Mantıklarını biliyorum. 18 LP gain çok az ya. 19-20'yi de çok win lose aldık. Hiç düzelir mi acaba?